Ayşe selamünaleyküm. Görüyorsunuz. Gel. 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 Ayşe görüyorsunuz yavruları. Ayşe ben tarladan aldım geldim buraya. Ölmesinler diye tarlada. Biliyorsunuz orada cam her şey var. Oo, maşallah maşallah. Hayır. Ay ay maşallah maşallah. Maşallah maşallah maşallah. Gel. Maşallah maşallah maşallah. Hey maşallah, hey maşallah. Acaba ben bunları tarladan aldım geldim. Tarlada ölüler diye yavrular. Tarlada biliyorsunuz cam, her şey var. Bunu öldürecek için. Maşallah maşallah. Şu yavrulara bir bak ya. Maşallah maşallah. Acı gözleri açılmış görüyorsunuz. Maşallah maşallah. Maşallah. Hadi anneye git. Bak Ayşe yürüyebiliyor. Aç ayaklarını kızım.
Maşallah ya. Acı saatte 11'i 10 geçiyor, görüyorsunuz. Maşallah maşallah. Gel. Acı ben onları tarladan aldım geldim. Ay siz biliyorsunuz tarlada cam, diken, her şey olabiliyor. Ölmesine diye o eve koydum. Sudalar. Burada sokak hayvanlar da yatıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya aldım geldim. Tarlada ölmesinler diye. İnşallah yavrular büyürse ömrü boyu olsun inşallah yavrularımızın. Ne oluyor ya? Ayşe biliyorsunuz tarlada Ayşe biliyorsunuz tarlada cam, diken, öldürecek bir şey olur orada. Ben gel evlere koydum onları. İki yavruyu. Gözlerini açmışlar. Aslan oğlum benim. Ayşe ben de yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.